Herkese merhaba arkadaşlar. Bim Aktüel Ürünleri kanalıma hoş geldiniz. sekiz Eylül Cuma günü çıkacak ayaklı meyvelik. Şöyle fotoğraftan göstereyim arkadaşlar. Cam hazneli, camlı. Şöyle ürünümüz. Şuralar hepsi tırtıklı arkadaşlar. Şurası iç kısmı. Şu kısım hepsi düz. Yani iç kısımdan düz. Ama şu dışarıdan tırtıklı arkadaşlar. Şöyle ayak kısmı, iç kısım boş. Şöyle deseni. sekiz Eylül Cuma günü çıkıyor arkadaşlar. Fiyatı yüz seksen dokuz T L. Dediğim gibi şurası full. Dışı tırtıklı gözüküyor ama iç kısmı hepsi normal düz. Şu kısımlar tırtıklı arkadaşlar. Şöyle dış kısmı da şöyle. sekiz Eylül Cuma günü satışta BİM'lerde. Fiyatı yüz seksen dokuz T L arkadaşlar. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olup yorum yaparsanız bizleri sevindirirsiniz. Alan herkese de şimdiden hayırlı olmasını dileriz.